Beyin binlerce düşünce üretir ama onları tanımlayan tek şey dildir.
Hocam, aslında dil ile ilgili konuşulacak çok şey var. Nihayetinde dil olmadan iletişim olmazdı. Sanırım izleyiciler de bu kanalda ne tip içerikler olacağını merak ediyordur.
O zaman konuşacağımız konuların birkaçından bahsedelim. Ama önce seni izleyicilere tanıştıralım mı?
Herkese merhaba, ben Selim Beta. Bu kanalda Ali Çağrı hocama asistanlık yapacağım. Dil üzerine ilginç ve şaşırtıcı videolarda görüşmek üzere.
Selim Beta gerçek bir insan gibi görünmüyor, böyle %100 bir insan gibi değil ama yapay zekanın geldiği noktayı düşünürsek bu kadar kısa sürede aslında bence oldukça etkileyici. Kanalda tam da bununla bağlantılı bir konudan bahsedeceğiz. Benim de yaklaşık 25 yıldır üzerinde merakla çalıştığım bir konu bu. Yani dil. Selim Beta gibi yapay zekaların temelinde İngilizce kısaltması LLM, yani Large Language Model olan Türkçe'ye büyük dil modeli diye çevirebileceğimiz bir teknoloji var. Bu teknoloji olmasaydı bu insan gibi konuşabilen yapay zekaların hiçbiri olmazdı. Ama biz bu kanalda sadece yapay zekadan bahsetmeyeceğiz. Dilin çok daha geniş bir dünyası var çünkü. Dil ve beyin ilişkisini merkeze alacağız. Hayatın her alanındaki dille ilgili konulara değineceğiz. Neler mi konuşacağız? Yabancı dil öğrenmenin zihnimizi nasıl şekillendirdiğine bakacağız. Yapay zeka ile iletişimde prompt dilinin sırlarına bakacağız. İş hayatında doğru dilin kariyeri nasıl dönüştürdüğünü, başarılı insanların kelime seçimlerini, evrenin dili diye bir şeyin olup olmadığını, kadın ne der, erkek ne anları, ikna dilini, flört dilini, trafiğin dilini, kekemeliğin bilimsel arka planını ve hatta kutsal kitapların dilini ve daha birçok dille ilgili konuyu konuşacağız. Her biri dilin farklı yönlerini mümkün olduğunca bilimsel temellerle ortaya koyacak. Selin,
Buyurun hocam, sizi dinliyorum.
artık ilk konuyla başlayalım mı?
Evet hocam, bence de kanalın içeriğini anlattığımıza göre ilk videoya geçelim artık.